Biraz bana yakın gelin, orkestraya yakın gelin hacı. Ben de göreyim sizleri. Çaybaşı ben buradan bakıyorum, alkışları sayacağım lütfen. Elleri duyabilir miyim anneye babaya lütfen?
Yoluna güller dökerim, derdin varsa ben çekerim.
Vay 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 vay.
Yoluna güller dökerim, derdin varsa
Nerede bu akrabalar kızlar?
seni doldurup kime ne, ah kime ne, kime ne, ah kime ne.
Elleri duyabilir miyim lütfen?
Sen iste kökten olurum, derdine derman olurum, gecene gündüz olurum. Kime ne,
Nerede bu çaybaşı bir alkış yapsın bayanlar? Anne geliyor, baba geliyor, eller durmasın lütfen.
kime ne, kime ne, seviyorum kime ne, o yar benim kime.
Hoppa. Çaybaşı eller durdu mu lütfen? İşte bu be. Çek, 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 çek. Azıcık daha, azıcık daha. Ha. Bak anneye bak, bak anneye bak. Şimdi. Oo. Oku bakalım.
Al yanaklım, bal dudaklım, kimselerden yoktur saklım. Al yanaklım,
Var adam be kardeşim, tarladan kopardı geldi be.
kimselerden yoktur saklım. Herkes bilsin de aklım kime ne, kime ne, kime ne, kime ne.
Çaybaşı. Şimdi. Kameraya bir el sallayın bakalım anne.
Sen iste kime.
Efendim alkış.
Kalitenin değişmeyen adresi Umut Foto dört K.